Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemin bana Mardin'den aldıklarına bakacağız. Çok heyecanlıyım. O zaman hemen başlayalım. İlk önce benim istediklerim vardı. Ama annem bir tane sürpriz almış. Böyle kocaman. Şu an hiçbir şey anlamıyorum. Bunu en son açacağız. Merak ettim açıkçası. Neyse, ilk önce size hemen aldıklarını gösteriyorum. Bana parfüm almış öncelikle. Ama ne parfümü? Dın dın. Victoria's Secret. Ben çok istiyordum. Yani mavisini acayip istiyordum. Annem almış. Şimdi kokusuna bakalım. Şöyle kokuyor. Çok güzel kokuyor. Hem birazcık şey böyle naneli gibi böyle yakıyor biraz. Ama çok güzel. Şimdi buna bakacağız. En değişikler arasında bu bu arada. Bir tane de böyle almış. Bunu. En iyileri şu golden olabilir ya. Şimdi şu mora geçiyoruz. Annem bir tane mor almış. Çok iyi kokuyor. Hepsi çok güzel kokuyor. Şimdi arkadaşlar annem ne almış? Hazır mısınız? Dın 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 dın. Diyorum bu lip gloss'muş. Abi çok istiyordum ben bunu. Hemen deneyelim. Evet. Yani şu ses geldi. Şimdi ne güzel kokusu olabilir. Gelin hemen şu an deniyoruz. Çok güzel. Bakar mısınız şuna? Güzel bir gloss bence. Bu arada gloss mu bu yazar mısınız? Yani gloss diye biliyorum ben. Acayip istediğim bir allık vardı. Ve anne almış. Ama koyu rengini almış. Ben açık rengini istiyordum bunun. Zaten popüler rengi var ya. Happy rengi mi neydi?
Açıyorum. Açtım. Böyle gözüküyor. Çok güzel. Şimdi hemen deneyelim şöyle bir. Pufa koydum ama şöyle bir elime deniyorum. Aşırı pigmentli. Şuna pigmentine bakar mısınız? Simli de. Neyse. Yerine geçelim. Şöyle bir anahtarlık almış. Çok tatlı. Şimdi arkadaşlar en büyük olduğu için böyle sizi yere koymak istedim. Şu an hiçbir şey tahmin edemiyorum. Bismillah. Gözümü kapatarak çıkartacağım. Ne? Valla görmüyorum. Böyle bir şey. Bu ne lan? <gasps> Dyson. Şaka mı bu? Ay görmesin bu. Da. Dyson Airspray almış. Durun, acil açmamız lazım. Şu an gözümü kapatacağım. Acaba hangi renk aldı? Rengini göremiyorum. Şimdi şöyle dın dın. Düzleştirici bu arada. Hangi renk? Rengi acayip iyi değil mi? Şaka mı bu? İçinden şu koymalığı da çıkıyor. Dyson yazıyor. Oha, Dyson Airspray almış annem. Şaka mı? Bir saniye şuraya bir toplayıp geliyorum ben. Arkadaşlar şimdi size daha detaylı göstermek istiyorum. Şu koymalığı çıkıyor içinden. Ve Dyson. Abi şaka mı? Dyson Airspray almış. Ya şuna bakar mısınız? Açalım 2 dakika bir. Bakın şuradan çıkıyor. Acayip mutlu oldum ve benim çok ihtiyacım vardı bu arada düzleştiriciye.
Buna çok iyi neydi ya? Vloglar geliyor yani. Sabah rutinim falan. Sabah grevim. Grevim ne diliyordu? Grevim. Onu okuyamıyorum. Şöyle düzleştireceğim. Şurada şu an jelatini var, onu çıkartacağım. Koydum. Şuna bakar mısınız? Şurada şeyi var. Şöyle. Buradan istediğin yeri şey yapıyorsun. Şura açma. Deneyelim mi bir acaba? Ama yalnız bunu şöyle yaparsanız olmaz asla bakın. Deneyelim ama olur mu diye. Şu an böyle ya. Bunu koydum şöyle. Yaptınız geçtiniz. Olmaz. Bak. Bunu koyuyorsunuz ya. Tutuyorsunuz. Böyle çekerseniz oluyor diye biliyorum ben. Acayip çok mutlu oldum. Şunu da şuraya koyuyorum. Koyacağım şöyle. Deneme videosu gelmesini istiyorsanız tamı tamına bu videoya 10 like gelmesi lazım. Şaka şaka 5. 5'ten de fazla olursa daha detaylı yaparız. Bu kadar da bay bay, sizi seviyorum. 5 like gelirse daha 10 like gelirse detaylı yaparız. 15 like gelirse direkt bakarız.